Hop selam, bugün <laughs> on beş Aralık Perşembe. Geçen videonun girişinde on iki Kasım falan demişim. Zamanda bir şaşma olmuş. Ee, onu da düzeltelim. Bugün sabah sözel T Y T denemesi çözdüm işte. Bir Türkçe limit T Y T denemesi, bir de sosyal apotemi denemesi. Türkçe otuz sekize iki, apotemide e, yani sosyalde on sekize iki geldi. Abi iki yanlışın ikisi de felsefe. Yani tarihle coğrafyayı fullledim. Gayet kaliteli bir denemeydi bence. Şurada yani yorum sorusu biraz. Net demiyordu. Net der misin? Neyse. Bir tane de iyi kötü falan bu ahlak felsefesi sorusu. Bunu yine yanlış yapardım. Yani çok alakasız bir şık çıktı benim yaptığıma göre. Öyle. Gerisi doğru. O- on yedi buçuk işte. İki yanlış. Ee, ek olarak şunu şunu hop evet. Ee, abi Aydın'a başladım işte A Y T fiziğine. Kesişen kuvvet dengesi, işte tork denge falan. Bu denge kısmının biraz biraz değil fazlasıyla cahiliymişim. Onu fark ettim. Çünkü ıkına ıkına çözdüm. Sorular şimdi Aydın zaten kalbur üstü bir kaynak. Bir de konu da biraz sakat olunca üst üste bindi. Hocayla ıkına ıkına çözüyorduk artık şu soruları falan. <laughs> Ee, bundan sekiz dokuz falan test çözmüş olmam lazım. Onları çözdüm. Baktım ilerlemiyor abi, akmıyor. <laughs> Yani yapacak bir şey yok. İşte burada durdum. Galiba burada. Aynen burada durdum. Yapacak bir şey yoktu. Ben de direkt şeye geçtim. İşte doğrusal hareket kısmına falan geçtim. Kuvvet hareket kısmına. Bundan dört beş test falan çözdüm. Bunlar akıyor. Hiç sıkıntı yok. Zaten ortaokuldan beri görüyoruz. Bir zahmet yapalım artık. X eşittir V T falan. Öyle. Bunu da böyle kapattık. Ee, Miray Yayınları'nın A Y T Kimya'da şey yapıyorum işte. Bu ders anlatım föyleri var. on ikinci sınıfı bunlarla bitirdim işte. Elektrokimya bir de organiği. Şimdi on bire geçtim. Bu dengedeyim şu an. Dengenin üç fasikül koymuşlar. Sulu çözelti, asit baz dengeleri, bir de normal denge K C C falan diye. İşte birinciyi dün bitirdim. Her gün bir tane çözüyorum. Haftada üç üç güne yaymışım A Y T kimyayı işte. Bugün ikinci gün. Yani şimdiye kadar bugün yirmi sayfa falan çözdüm. Şu an saat sekiz civarı falan. Bu videoyu attığımda biraz daha geç olur tabii de. Şu an yirminci sayfadayım. O küsur bir şeydeyim. Videodan sonra bunu da bitireceğim. Yani her fasikül kırk sayfa ortalama. Öyle hallediyoruz işte. Şuradayım. Aynen tam yirmi sayfa çözmüşüm. Videodan sonra bunu da hallederiz diyelim. Ee, ek olarak Apotemi'nin sistemler fasikülüne başladım tekrardan. Bunu okulun başında biraz başlamıştım. Tam şeyi çözdüm sadece. Sinir sistemini bitirdim. Sonra fasiküle ara verdim. İşte dün başladım buna. Ee, endokrinden. Yani böyle konu anlatım artı soru yapmışlar. Konunun tamamını okudum. Ee, notları falan da çok iyi bu arada. Yani böyle kalemle <laughs> falan işaretledim şey gibi böyle. Bir de ilk sayfaya falan da not alıyorum böyle önemli yerlerin sayfa sayı- numarasını falan. Sonradan bakarım diye. Konu artı soru yapmışlar. Bundan da endokrini bitirdim. Ee, duyu organlarını falan da bitirdim yanlış hatırlamıyorsam. Bir dakika bakayım.
Ee, bunlar işte endokrin. Böyle böyle hızlı hızlı geçelim. Tamamını çözdüm. Çok hoş sorulardı cidden yani. Duyu organları. Bunları da okudum tamamını. Örnek sorulardır, şeyler falan hepsini çözdüm. Ee, bundan sonra destek hareket geliyor. Bugün destek hareketi falan da bitirdim işte. Sindirime kadar geldim. Ya çok güzel kitap. Ben çok beğendim. İşte burası sindirim. Bu videodan sonra sindirime girebilirim. Ya fazla şey yapmayacağım. Bu hafta dolaşıma kadar bitirmeyi planlıyordum zaten. İyi gittim şimdi iki gün, iki gün boyunca. Her gün her gün çözmüyorum zaten. Birkaç güne yaymışım. Programım var. Oradan baka baka hallediyorum. Bir de dün şuna başladım. Akça T Y T Matematik Soru Bankası'na. Yani şimdilik iyi ilerliyor gibi. Soru tipi falan bayağı beğendim açıkçası. Başta böyle bir deneme tarzı bir şey koymuşlar bilgi ölçmek adına. Ee, böyle böyle. Sonra normal testler. Yani bu testler, mavi testler o kadar zor değil. Yani hoş, güzel sorular da. Normal ya. O kadar <laughs> kaliteli değil ama arada hoşlar da var tabii. Şu mesela iyi gibiydi. Ee, böyle böyle. beş altı test falan çözdüm bundan. Bu arada şu mor testler çok dehşet sorular barındırıyor. Bunları da ben bayağı beğendim yani. Bakalım bakalım başka ne var. Bu ne? Aa, deneme soruları var arada böyle. T Y T denemesi tarzında. Orayı boş bırakmışım. Deneme sorularını haftanın sonunda falan çözmeyi düşünüyorum. Genel T Y T matematik denemesi gibi bir şey işte. Böyle böyle buraları da çözdüm. Ee, otuz sayfa çözdüm işte yaklaşık. Aynen. otuz sayfa. Yani her gün her gün on on beş sayfa arası bir şey çözmeyi planlıyorum. Haftanın her günü çözeceğim T Y T matematiği. Bu aralar böyle gidiyor açıkçası. Biraz toparladık gibi. Hem T Y T hem A Y T'ye ağırlık veriyoruz. A Y T matematik adına da işte bu üç T'nin integraline başlayacağım bu hafta. on beş test falan koymuşlar toplam zaten. üç güne yaydım. Her gün beş beş bitiririm. Ama iki adına bunu yapıyorum işte. Ee, fizik ya kimya adına falan A Y T'de ne yaptığımı gösterdim. Bir de ek olarak branş denemeler çözüyorum. Benim için bu aralar <laughs> böyle geçiyor. Video fazla uzadı. İyi günler, iyi çalışmalar arkadaşlar.